Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Ee, Bugün sizlerle birlikte şöyle sorumu da açayım hatta. Ee, Burayı bir kapatayım. Evet. Ee, Böyle bir e, multiplexer örneğimiz var. Ee, Bu örneği beraber yapalım. Gelin beraber inceleyelim. Ee, Ben burada yine aynı şekilde kendim anlattım ama daha öncesinde bir tekrar bu kısmı anlatmak istiyorum. Hani sorunun bir çözüm kısmını yapmak istiyorum kod, e, kod kısmına geçmeden önce. E, bu arada soruda bu verdiğim e, dört ifadeli değişkeni e, sadece hani MUX kullanarak yapın demişim de bu dört çarpı birlik bir MUX kullanarak yapacağız. Onun da altını çizmek isterim. O zaman gelin isterseniz beraber başlayalım. Şimdi öncelikle tasarımımızı yapmak için bir doğruluk tablomuzu çizmemiz gerekiyor. Şöyle inputlarımı aslında yani girişlerimi bir ben sırasıyla yazayım. sıfır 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 bir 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 ve bir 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 bir. Güzel. Şimdi diğer hemen diğer kısımları da doldurayım. sıfır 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 bir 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 sıfır sıfır bir bir sıfır sıfır bir bir sıfır bir sıfır bir sıfır bir sıfır bir sıfır sıfır bir bir sıfır İğrenç bir sıfır oldu. bir bir sıfır bir sıfır bir sıfır bir sıfır ve bir. Evet, bu kısımlarımı doldurdum. Şimdi gelin bir de artık output'umu yazayım, yani F'i yazayım. Şöyle daha koyu bir şekilde çizeyim ki belli olsun. Bunun da minterm'leri neymiş? Ee, bir, iki, üç, şöyle çekelim yine. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on iki, on üç var bir de. on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Evet arkadaşlar, şöyle doğruluk tablomu da çıkarmış oldum. Şimdi gelin biz bir bunun analizini yapalım. Aslında benim yapacağım şey ne burada? Bir e, dört çarpı birlik bir multiplexer kullanarak bunun tasarımını yapmak değil mi? Şöyle I sıfır, I bir, I iki, I üç olacak. Burada aslında iki tane selection bitim olacak. S sıfır ve S bir olmak üzere. Bir tane de yani son olarak e, finalim olacak. Yani aslında bir output'um olacak. Burada inputlar, burada output'lar olacak şekilde. Şimdi şöyle, ben burada selection bitlerimi aslında e, nasıl karar veriyorum? İki tane olacağı için. Buradan e, en yüksek, en büyük hangi ikisi, ikisi ise bunlar aslında benim selection bitlerim olmuyor mu? Şurası S sıfır, şurası da S bir şeklinde olmuyor mu? Şurası B, şurası da A. Bunu zaten e, biliyor olmanız lazım. Normal e, okulda öğrendiğiniz bilgilerden de. E, bilmiyorsanız konuda bir eksikliğiniz var demektir. Bu videoyu izlemeden önce bir konu çalışmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. O zaman bir şöyle kenara aslında bir doğruluk tablomu çıkarmak istesem şöyle bir şey çıkmayacak mı? Şu aşağı çıkarayım onu da. Ee, şöyle S sıfır, S bir, yani aslında şurası B, şurası da A olacak inputlarım. Şöyle output'umda e, multiplexer'ım artık olacak. Şöyle sıfır sıfır bir bir sıfır bir sıfır bir şeklinde olacak. Benim e, şuradaki değerleri bulmam gerekiyor. Benim bu kısımları bulmam gerekiyor. O zaman gelin e, bu kısımlar neymiş bir onları bulalım. Doğruluk tablomu doldurmam için. Şimdi farklı renkte bir kalem alayım. Bu sefer maviyi alayım. Şöyle. E, ikisinin de sıfır olduğu durumlar neler? Aslında tam böldüğümüz şeklinde, şeklinde geliyor. Burası sıfır sıfır, burası sıfır bir, e, burası bir sıfır, burası da bir bir şeklinde. E, zaten e, dörtlük olduğu için kendisi dört çarpı birlik bir e, multiplexer olduğu için. O zaman gelin bakalım. Şimdi burada benim e, F değerim, yani çıkış değerim sadece e, hangi kısımda bir? E, birinci minterm'de bir değil mi? O zaman ben buraya rahatlıkla şunu diyebilir miyim? C'nin değili ve D gelince aslında burası bir oluyormuş. Ben bunu rahatlıkla diyebilirim. O zaman doğruluk tablomda da hemen buraya yazıyorum. C'nin değili ve D yazıyorum. Şimdi diğer kısma geliyorum. sıfıra bir olan kısımda inputlar için. Burada da fark ettiyseniz eğer arkadaşlar, sadece bu ifade hariç, bu kaçıncı oluyor? Altıncı mı oluyor? sıfır, bir, aynen. altıncı minterm hariç diğer bütün ifadelerde bir var. O zaman ben burada şunu diyemez miyim? altıncı minterm ne? C ve D'nin değil, değil mi? C ve D'nin değilinin değilinde bu ifade her zaman bir gelmeyecek mi? Evet. O zaman bunun değilini alırsak ne olacak? C'nin değili artı D olacak. Şöyle. O zaman bunu da buraya rahatlıkla yazabilirim. Şimdi diğer kısma gelecek olursam. Burada sadece bu ifade yine e, ilk kısımdaki gibi, inputların sıfır sıfır olduğu kısımdaki gibi aslında aynı şekilde. E, sadece bu ifadede bir ise o zaman ben buraya e, C ve D'nin değili diyebilir miyim?
E, pardon, C'nin değil ve D diyebilir miyim? E, yanlış yazdım. Şuradan silgiyi alayım. C'nin değili ve D diyebilirim. Aslında bir ile aynı oldu, fark ettiyseniz. Ve son olarak şimdi bu kısma geldiğimizde zaten hani ya bir ifadenin ya da şöyle üç ifadenin e, bir olduğu durumlarda nasıl bulunacağı aslında daha kolay. Ama böyle e, iki tane ifadenin, yani iki tane minterm'in bir olduğu durumlarda e, bir tık gözlem yapmanız gerekiyor. Hani kendinizin görmesi gerekiyor aslında. Şöyle bir bakacak olursam eğer. Şimdi şurayı şöyle kutu içine alayım. Bu bir birleri ve sıfır sıfırları. Şimdi bunu bir olduğu durumda fark ettiyseniz eğer e, C değil geliyor, yani sıfır geliyor. E, bunun yani e, bu benim output'umun sıfır olduğu durumlarda ise C ifadem bir geliyor. Yani aslında ben buraya C'nin değili yazamaz mıyım? Burası aslında C'nin değili değil midir? C'nin değilidir. O zaman buraya da rahatlıkla şöyle e, kendi doğruluk tabloma da C'nin değili yazabilirim. Şöyle hatta şu kısmı da e, kesecek olursam kopyala diyeyim, hatta burada kalsın. Biraz daha yapıştıralım. Güzel. O zaman bu benim doğruluk tablom değil mi? Ben bunun devre şemasını çizmek istediğimde benim karşıma nasıl bir şey çıkar? Şöyle tekrar kalemimizi ele alalım. Elimize alalım daha doğrusu. Şunu seçeyim, siyahı seçeyim. Şimdi ben aslında nasıl bir tasarım yapacağım onu göstermek istiyorum şu an. Benim şöyle iki tane inputum olacak arkadaşlar. C ve D şeklinde. Şöyle bir tane çok yamuk çizdim. Daha düzgün oldu nispeten. Bir tane dört çarpı birlik bir multiplexer'ım olacak. I iki, I üç, dört çarpı birlik olacak. İki tane selection bitim olacak. S sıfır ve S bir olacak şekilde. Burası B, şurası da A hatta. Ee, şöyle de bir tane output'um olacak aslında. F şeklinde göstereceğim, gösterebileceğim. O zaman gelin isterseniz şunun bir tasarımını, çizimini beraber bir yapalım. Şimdi hatta bir tık daha şöyle boşluk bırakayım ki daha iyi bir şekilde gösterebileyim. Tamamdır. Şimdi şöyle C'nin değil için aslında bir tane değil kapısı çiziyorum. Ve aynı şekilde ardından e, D'leri andleyip I sıfıra götürüyorum.
Bunu yaptıktan sonra I bir için yine C'nin değili ve şöyle çekiyorum. D'yi aslında orlayacağım bu sefer. Şöyle e, bu teller birbirinin e, üstünden geçti. Yani aslında birbiriyle bağlantılı olmadığı için şöyle bir yuvarlak şeklinde çiziyorum kafa karışıklığı yaşanmasın diye. Bunları şöyle orluyorum ve I bire götürüyorum. I iki ile zaten I sıfır aynıydı. O yüzden şuradan çekip bunu direkt I ikiye götürebilirim. I üç için de e, C'nin değil zaten. E, oradan da yani şuradan da C'nin değilini çekip şöyle I üçe götürebilirim. Evet, aslında arkadaşlar şu an e, benim e, devre şemam bitti. E, sorum bu kadardı teorik olarak. Normal çözüm aşaması olarak. Şimdi gelin e, biz bunu System Verilog dilinde bir yazmaya, tasarlamaya çalışalım. Evet, ben önceden şöyle dosyamı oluşturmuştum. Yazmaya başlayalım. Güzel. Şimdi bir tane e, parametre tanımlayarak başlayacağım olaya. Şöyle parametre ifademi koyuyorum. E, burada yine n olsun. N eşittir iki diyorum. dört çarpı birlik bir mux tasarlayacağım için. Evet, şimdi e, input ve outputlarımı yazabilirim. Input diyorum. Logic. Niye? Ne oldu? Aa, hayır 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 hayır. Ya. Pardon. <laughs> Pardon pardon. Copilot'u ben devre dışı bırakıyorum bu arada burada yazarken. Siz kullanabilirsiniz. Yani Copilot bu arada System Verilog için konuşmak gerekirse yani çok da başarılı değil. Onu baştan söylemem gerek. Ee, ama yine de hani başlangıç için iyi midir? Aslında ya bir nevi iyi olabilir ama bilmiyorum, size çok fazla kafa karışıklığı da yaşatabilir. Çok hata veriyor çünkü. Copilot doğru da çözmüyor açıkçası. Yani siz bilirsiniz. Ama ben bir denemenizi tavsiye ederim hani. Nasıl ne değildir diye görmek açısından. Şu input ve outputlarımı tanımlayayım ve sonra bunları neden böyle tanımladığımı anlatacağım.
Yine aynı şekilde n eksi birden sıfıra kadar F diyorum. Evet arkadaşlar, şu an input ve outputlarımı tanımladım. Belki kafanızda şey sorusu oluşmuş olabilir. Ya bunlar C ve e, pardon, e, bunlar A ve B'ye bağlı değil miydi? Biz niye burada herhangi bir A ve B tanımlaması yapmadık diye. Ee, çok güzel bir soru aslında bu. Neden yapmadık? Bu tamamen bizim keyfimize bağlı olarak. Bundan sonraki örneğimizde de e, A ve B'ye bağlı olarak tanımlama yaptığımız bir örnek göreceğiz. Opcode'u ara sinyal olarak tanımladığımız bir örnek olarak göreceğiz. Burada böyle yapmamızın sebebi aslında şu. Şimdi bizim burada opcode dediğimiz şey aslında bizim bir selection'ımız, yani bizim bu seçim bitlerimizi temsilen buraya koyduğumuz bir ifade. Zaten bu seçim ifademiz aslında kendi içerisinde A ve B'yi barındırıyor. Yani şu tarafı biz direkt aslında bir opcode olarak tanımladık. Ee, burayı böyle tanımladığımız için A ve B'yi ekstradan tanımlama ihtiyacı hissetmedik. Ee, aynen aslında şu tabloyu, pardon, e, şu tasarımı hani örnek alacak şekilde bir e, kodlama yapmak istedik. O yüzden aslında e, inputları gördüğünüz gibi C ve D olarak tanımladık. E, ama bundan sonraki örnekte, bundan sonraki örneği de kesinlikle e, izlemenizi öneririm. Bir şeylerin daha iyi oturması açısından. E, orada biz e, input olarak A ve B'yi tanımlayacağız. Opcode'u ara sinyal olarak vereceğiz yine dediğim gibi. E, burada böyle yapalım ki yani iki farklı e, yapım yöntemini de görmüş olun. Benim amacım o aslında. Evet, bunu bu şekilde tanımladıktan sonra e, gelin artık tasarımımızı yapmaya başlayalım. Şöyle bunun birleşik bir devre olduğunu belirtmek için always comb diyorum. C T R L Z diyeceğim. Begin diyeceğim, end diyeceğim. Tamamdır. Şimdi case yapısıyla bunu yazmaya başlayabilirim. Opcode olduğunu belirteceğim değişkenlerimin. Şöyle bir de end case yazayım. Güzel. Şimdi ilk ifadem için nereye gitti bu? Evet. Sıfır diyorum. Yani sıfırıncı durumum için aslında bunu desimal cinsinden tanımlıyorum tabii. İsterseniz siz bu arada şey de yazabilirsiniz. Yani binary cinsinden de tanımlayabilirsiniz. Bu tamamen kendi isteğinize kalmış. Ee, ilk durumum, tekrar hatta tasarımıma da geleyim. C'nin değili ve D değil mi? Bunu ben C'nin değili ve D olarak tanımlayacağım. Şimdi şöyle değili işaretini koymak için Alt G R ve Ü dedikten sonra C diyorum. Ee, end diyorum ve D diyorum. Güzel. Şimdi birinci ifadem neydi? Tekrar bir geleyim. Bu da orlanmış haliymiş aslında bunun. F eşittir. Hop. Aa, evet, şurada da F küçük kalmış.
Şöyle koyalım. Güzel. Şöyle or kapısını koydum. İkinci ifadem de aslında sıfırıncı ifademle aynıydı. O yüzden onu da direkt yazıyorum. Şöyle D diyorum. Üçüncü ifademse ne oluyor? O da C'nin değiliydi. Ee, onu da şöyle C'nin değili olarak tanımlıyorum. Bir de default tanımlayayım. Ne olur ne olmaz. Ee, daha önceki örneklerimde de söylediğim gibi default tanımlamanız aslında zorunlu değil. Ama yani daha profesyonel bir kod yazmak istiyorsanız default'u kesinlikle tanımlayın derim. Yani herhangi bir hata durumuna karşın. Evet arkadaşlar, design kodumuz bu kadardı. Design kodumuz gayet basit ve kısa gördüğünüz üzere. Gelin şimdi bunun bir şematiğini görelim. Bakalım bizimkisine, bizim yaptığımız tasarıma benziyor mu, benzemiyor mu? Bunu anlayalım. Güzel, seçili. Hemen bir elaborate edelim. Evet. Şöyle tasarımımız geldi. Gayet de benziyor aslında görebileceğiniz üzere. Hatta aynısı. Ee, şu an doğru yapmışız gibi gözüküyor. Gelin bir de bunun bir simülasyonunu yazalım sizlerle beraber. O zaman şöyle bir simülasyon dosyası, dosyası oluşturayım. Create file diyeyim. System Verilog diyeyim. Test bench. Güzel. Set stop yapalım bunu. Evet, update etmesini bekliyorum. Tamamdır. Şimdi bunun için e, parametre tanımlamıştık design'da. Hemen tekrar bir parametremizi hatırlatalım sisteme. Yine iki olarak tanımlayacağım. Shift Alt F yapayım da daha düzgün dursun. Güzel. Evet. Hemen inputlarımı ve outputlarımı tanımlayayım tabii. N eksi birden sıfıra C.
Logic n eksi birden sıfıra D. Caps lock açık kalmış. Logic e, şöyle iki bitlik bir aslında opcode'um vardı. Ve finalim, yani aslında output'um olacak. N eksi birden sıfıra bir F'im var. Evet, bunları tanımladıktan sonra bir de portları ben birbirine bağlayayım. Bağlama işlemi yapayım. Aa, onun için şöyle diyebilirim. Bir şeye bakacağım. Tamamdır. Instance diyorum. Şöyle hepsini birbirine bağlıyorum. Evet, hepsini birbirine bağladıktan sonra artık initial begin diyebilirim. Şurada yanlış yazmışım. Hiç end. Heh, tamamdır. Evet, şimdi ilk önce tabii bir for döngüsünü yazmadan olmaz. Tüm e, opcode'ları görebilmek için, sıfır, bir, iki ve üçü görebilmek için. Integer i eşittir sıfır, i küçüktür dört ve i birer birer artacak şekilde başlat diyorum. Bitir diyorum. Buradan da opcode'u aslında i olarak tanımlıyorum. Şimdi bunu tanımladıktan sonra şöyle şunu söylemek istiyorum. Hemen bir design koduma geri gelecek olursam. Şimdi az önce de bahsettiğim kısım vardı ya, biz burada input olarak C ve D'yi birbirine bağladık. E, direkt input olarak aynı şekilde bir opcode söyledik. Opcode'u bir ara sinyal olarak tanımlamadık. Yani bu selection kısmımızı. E, direkt input olarak verdik. E, bunu aslında biz direkt input olarak verdiğimiz için e, bu e, simülasyon kodumuzda case yapısı kullanacağız ki tüm olası sonuçları görebilelim. Şöyle, aslında bunu sadece for yaparak da bitirebilirsiniz. E, program size bir hata vermez. Ama bunu sadece for olarak yaparsanız e, tüm olası sonuçları görmezsiniz. O yüzden hani e, yani çok bir amacı kalmaz açıkçası simülasyonunda. E, burada dediğim gibi bunu bir ara sinyal olarak belirtmediğimiz için burada bir case yapısı kullanacağız arkadaşlar. Şöyle case diyorum. Yine aynı şekilde opcode diyorum. Diyemiyorum. Hı. Şöyle de bir end case dedim. Evet. Şimdi Gelin başlayalım. Bu sefer de binary olarak, binary formatında göstereyim. Hani burada mesela e, desimal formatında göstermiştim ya, onluk tabanda göstermiştim ya. Burada da gelin biz binary formatında gösterelim bunları. Şimdi başla diyorum, in diyorum. Şöyle e, C ve D için sonuçta tanımlamalar yapacağım. Burada sıfır sıfır iken e, D'yi burada bir bir olarak tanımlayacağım. Neden bir bir olarak tanımlıyorum derseniz, aslında şöyle, burada C'yi sıfır bir iki üç, D'yi üç iki bir sıfır olarak tanımlayacağım ki yine bu başında da dediğim gibi tüm olası sonuçları görebileyim. Şöyle hatta yana da parantez olarak, yani yorum satırı olarak yazayım. Ee, input sıfır olduğunu belirten ifadeyi. Bunu yazdıktan sonra şöyle tabii end'ini koymayı <laughs> unutmuşum. Güzel. Şöyle tekrar hepsiyle uğraşmamak için aslında sırayla copy paste yapayım. Şurası bir olacak. Burası sıfır bir bir sıfır. Şurası da bir bir olacak. Ee, burası da bir olacak. Burası bir sıfır olacak. Burası da artık input biri temsil ediyor. Burası da bir sıfır yani iki olacak. Burası da sıfır birden bir olacak ve burası da artık input ikiyi temsil edecek. Burası yine bir bir olacak. Ee, I üç olacak. Burası da sıfır sıfır ol yazamadım. Hı, sıfır sıfır olacak. Evet, buradaki tanımlamalarımı da yaptım. Bir de şey kullanayım. Bunun dışında. Ha, tabii her ifadeyi ben on nanosaniyede göreyim ki, yani on nanosaniye bekleme süresi göreyim, koyayım ki e, o şekil koşturma yapsın. Tabii display diyelim bir de. E, şöyle diyelim display'de de. Şöyle opcode diyorum. Şöyle vereceğim. Aslında display koymama gerek var mı? Koymama da gerek yok hani. Aslında aynen burada display kullanmayayım. Ee, sadece şey yapayım bir de.
Bitireyim ki sonsuza kadar koşturmasın bunu. Evet arkadaşlar, benim burada ki yaptığım aslında simülasyonum e, bu şekildeydi. Simülasyon sonucum. Şimdi dediğim gibi e, daha esnek bir yapı ve hani her şeyi, tüm olasılıkları görebilelim diye aslında böyle yaptım ben. Bilerek böyle kullandım. Yani bilmiyorum, bu kısmı anlaşıldı mı onu düşünüyorum. Sonuçta şu an sizden de tam bir hani geri bildirim alamadığım için e, ne kadar açık anlatabilirim, kafamda biraz kelimeleri toparlamaya çalışıyorum da. Şimdi bizim aslında hani e, burada test etmek istediğimiz bu e, özel giriş kombinasyonları var. Bu yüzden case kullanmak daha mantıklı oluyor. Bu basit bir mantık için sadece for yetebilir bu arada. Başında da dediğim gibi hani siz bunu sadece bir for döngüsüyle yapabilirsiniz. Ama tüm olasılıkları göremezsiniz arkadaşlar. Ee, farklı giriş kombinasyonlarını denemek istiyorsanız hani case kullanmak çok daha iyi bir çözüm oluyor. Yani isterseniz hatta bu kısmı anlamadıysanız şöyle yapın derim. Bir şeylerin daha iyi oturması için. Bu da size hani ödev olsun ki biraz daha işleri pekiştirin. Ee, iki yöntemi de bir yan yana deneyin. Yani sadece for'la bir çıktı alın. Sadece for kısmını yazın. Hiç şuraya case'i falan koymayın. Case'i bulaştırmayın. Ee, bir de ardından bu case yapısını koyun. Ama aynı şekilde bu art, artmalı azalmalı şekilde koyun ki işe yarasın. Hani tüm olası sonuçları e, görebilmemiz açısından. E, o zaman e, ne demek istediğimi çok daha iyi anlarsınız. E, dedim ki burası size ödev olsun. Sakın hani şey gibi de düşünmeyin. Aykut Elmas'ın Vine'ı gibi. Aa, bilmiyor işte <laughs> ödev veriyor tarzında. Öyle de düşünebilirsiniz tabii ki de. Yani benim amacım hani sonuçta evet bunlar interaktif kurslar değil ama hani biraz da olsa, yani bir nevi de olsa e, hani sizi biraz daha kursta tutabilmek, e, daha aktif bir şekilde katılımınızı sağlayabilmek. E, o yüzden bir yapın. E, hatta yaptıktan sonra yorumlarda da yazın, bir sonuçlarınızı karşılaştırın. E, ondan sonra aklınıza eğer bir şeyler takılırsa e, lütfen yazın ki hani ben olabildiğince tekrar açıklama yapmaya çalışayım. E, hatta gerekirse buna ekstradan e, yönelik e, kafasında oturmayan arkadaşlar için bir video daha çekerim. E, bu şekil bir şeyler yapmaya çalışırız ama dediğim gibi bunu bir deneyin yani. Sadece for döngüsüyle yapmayı da bir deneyin. Şimdi gelin o zaman biz bir simülasyon sonuçlarımıza bakalım. Şimdi bir update etsin.
Bu bu arada hani e, case kullanmak, şunu bir de söylemek istiyorum hemen geçmeden önce. E, test senaryolarını test senaryolarını daha net bir şekilde yazmanızı sağlıyor. Yani özellikle böyle daha büyük sistemlerde, de bir karmaşık e, yerlerde çalışıyorsanız, daha büyük ve daha karmaşık projelerde çalışıyorsanız e, olası hataları anlamada size çok büyük avantaj sağlıyor bu simülasyonda case kullanmak. Hani o yüzden aslında bu da güzel bir örnek oldu diyebilirim case kullanımı açısından. Ama e, tekrar demek istiyorum, yani bundan sonraki örneğimizde case yok. Çünkü opcode'ları opcode'u aslında ara sinyal olarak bağladığımız için onu da bir izleyin. E, bir şeylerin daha iyi oturacağını ben düşünüyorum sizin açınızdan. Şöyle bir run simulation diyelim. Bu kadar lafı uzattıktan <laughs> sonra. Evet, böyle de aslında sonuçlarımızı almış olduk. Ee, bir de şunları da hatta şöyle açalım ki. Ee, bir de şey demek istiyorum. Belki aklınıza takılmış olabilir. Hani neden bizim bu e, n kısmımız e, otuz iki bit olarak gözüküyor diye. E, onun sebebi şu aslında. Şimdi biz bunu her seferinde bir, hemen koduma geri geleyim ben. Bir on nano saniye şeklinde koşturduk ya. E, bu koşturmamız aslında hani bekleme süresi oluyor. Yani bir bekleme süresi koyuyoruz. E, simülasyon aracının da bu her durumda sinyal değiştirdiğini gösteriyor. E, hani her durumda sinyal değiştirdiği için aslında bunu sinyal değiştire değiştire toplam olarak otuz iki şeklinde size gösteriyor. Hani bu bunun yanlış olduğundan değil, sadece dediğim gibi ekstradan siz e, bekleme süresi koyduğunuz için bu. Yani böyle bir şey koymazsanız simülasyonu doğru bir şekilde gözlemleyemezsiniz bu arada. Ee, ama hani bu n'i de e, otuz iki bit şeklinde görmezsiniz. Onu da söylemek isterim size. Evet arkadaşlar, e, yaptığımız videoda, yani daha doğrusu bugünkü projemiz de bu kadardı. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşılmayan bir yer yoktur. Dediğim gibi e, bir kafa karışıklığı varsa lütfen yorumlarda yazın ki e, ben de hani size daha iyi bir şekilde yardımcı olabileyim. Çok teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Hepinize iyi günler diliyorum.